Bu da şehrin aslında bir nevi hapishane ya da mühürlü bölge olduğuna dair teorileri destekliyor. Peki neden? Kim ya da ne bu kadar güçlü ve tehlikeliydi ki? İnsanlar sadece saklanmakla kalmadı. Aynı zamanda kendilerini bir anlamda hapsediyordu. Bazı araştırmacılar, antik medeniyetlerin insanlık tarihinin karanlık dönemlerinde bilinmeyen güçlerden korunmak için böyle bir yapı kurduklarını söylüyor. Bu güçler doğaüstü varlıklar mıydı, yoksa büyük felaketler mi? Derinkuyu'nun sırları hala yerin altında bekliyor. Derinkuyu üzerine anlatılan efsaneler ve teoriler şehir kadar karmaşık ve gizemlidir. Yerel halk bu şehrin tanrılar tarafından mühürlenen bir yer olduğunu söyler. Bir efsaneye göre yer altında bir zamanlar çok güçlü varlıklar yaşardı ve bu varlıklar insanlardan saklanmak için değil, insanları korumak için o yeraltı şehrini inşa etti. Başka bir efsane ise Derinkuyu'nun kayıp bir medeniyetin sığınağı olduğu yönündedir. Bu medeniyet, bilinmeyen bir felaketten korunmak için yerin altına gizlenmiş ve zamanla yok olmuştur. Modern komplo teorileri ise daha farklıdır. Bazı araştırmacılar, Derinkuyu'nun antik uzaylılar tarafından yapıldığını veya onların rehberliğinde inşa edildiğini iddia eder. Bu teoriye göre yeraltı şehirleri dünya dışı varlıkların izlerini taşıyor olabilir. Ayrıca şehirde bulunan bazı odaların işaretleri, hiyerogliflere benzer şekiller, bazı gizli semboller ve mühürler, antik bilgiye veya kayıp teknolojilere işaret ediyor olabilir. Bir diğer önemli konu ise Derinkuyu'da yaşayanların bir gece ansızın ortadan kaybolmasıdır. Ne savaş izi, ne göç izi, ne de herhangi bir mücadele belirtisi yok. Bu, tarihçiler ve arkeologlar arasında büyük bir muammadır. Peki bu insanların kaybolmasının ardında ne var? Bir teoride büyük bir doğal felaket ya da salgın yüzünden aniden tahliye edilmesi gerektiği düşünülürken, diğer teoriler bu kayboluşun bilinmeyen ve karanlık bir güç tarafından gerçekleştiğini iddia eder.